Şimdi Türk Devletleri Teşkilatı'nın yönetim yapısının konuya hakim olmayan insanlar tarafından yapılanması bunların sebebi olmuştur bence. Çünkü Türkiye'de entelektüel birikintisi yeterli olan insanların konunun dışında tutulması, gerekli mesela Yusuf Halaçoğlu gibi bir tarihçinin, ondan sonra işte başka üniversite hocalarımız var mesela bilimsel yönünü kalkındıracak, tarihsel yönünü kalkındıracak, ekonomik yönünü kalkındıracak insanların bu şeyin Türk Devletleri Teşkilatı'nın yapılanmasının dışında kalması Türk Devletleri Teşkilatı'nın Türk dünyası üzerindeki etkisini zayıflatmıştır. Çünkü teşkilatı yönetenler, teşkilatın bünyesinde olan insanların konuya hakim olmaması teşkilata olan inancı zayıflamıştır. Bunu teşkilata olan inancı zayıflamasının yanında bu zayıflığı iyi gören, iyi inceleyen Rusya cephesi de Türk Devletleri Teşkilatı'nın karşısında BRICS'i daha güçlü hale getirip Avrasyacılık şeyiyle bu Türk Devletleri Teşkilatı'nı şu anda pasifize etme oranında %60 başarılıdır. Yani Türk Devletleri Teşkilatı %60 pasife olmuş şeklinde bir teşkilattır. Artık yani bir tabela teşkilatına döndürüyor onu yavaş yavaş. Bu çok büyük bir sıkıntı. Bir an önce alınması gereken önlemler var. Gerçekten siyasetin siyaset üstü. Siyasetten hiçbir şey gözükmüyor. Sol kesimden de olabilir, sağ kesimden de olabilir, İslami kesimden de olabilir, hiçbir kesimde olmayanlar da olabilir. Bu davaya gönül vermiş, Türklük davasına gönül vermiş ilim adamları, bilim adamları, ekonomistler, bunların hepsinin Türk Devletleri Teşkilatı'nın altında yeniden yapılanmaya gitme, bir önemli, daha böyle geniş kapsamlı bir yapılanmaya ihtiyacı var ki biz bu şeyde başarılı olabilelim. Bunu yapmazsak biz yavaş yavaş söndürüyoruz. Kurmuş olduğumuz, o kadar emek harcamış olan bir teşkilatı yavaş yavaş yok ediyoruz. Bugün artık siyaset sahnesinden siyaseti kendilerinin mülkü olarak kabul etmiş insanların kendilerini kenara çekip aksakallar pozisyonuna geçmesi lazım. En büyük sıkıntılarımızın bir tanesi de Türkiye'deki açmazın en büyük bu sebepleri bugün konuşulan Türkiye'deki işte az önce ben araçta giderken programı takip ettim. Çünkü konuşamıyordum araçta ama dinleyebiliyordum. Bugün Türkiye'deki yaşanan bu Kürtlük mütlük meselesi, Türkiye'de Kürt meselesi yoktur. Türkiye'de terörizm meselesi vardır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti Türk devletidir. Türklerin devletidir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti sınırları içinde yaşayan insanlar, Türk kökenli olmayan insanların hepsi Türklere tabidir. Bir kere bunu kabul etmeleri lazımdır. Kendilerini Türk hissettikleri zaman onlar da Türktürler. Bizim için onların hiçbir farkı yoktur. Hangi etnik kökenden olmaları, hangi şeyden olmaları bizi çok ilgilendirmiyor. Yani Türkiye'de yaşayan Ermeni de bizim için değerli.
İsmail Hocam, İsmail Hocam çok Çok özür dilerim.
Türkiye'de yaşayan
Türklere tabidir demeyelim de. Onu biraz yanlış anlaşılır. Biz hepimiz
Ya ben
Türklere tabi biraz o yanlış anlaşılır.
hocam
Kimse
ben buna katı yanaşıyorum çünkü biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir Türk devleti olduğunu dünya yeniden imza böyle üstüne basa basa şey yapmamız lazım.
Eyvallah. Eyvallah.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti sınırları içinde hiçbir etnik kökene karşı ayrıcalık yoktur. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Cumhurbaşkanı, Başbakanı, Genelkurmay Başkanı, bütün bakanları, bütün her şeyi hangi makamı olsa Kürtler de gelmiştir oraya, Gürcüler de gelmiştir, Çerkezler de gelmiştir. Türkiye'de etnik bir problem olmamıştır bugüne kadar. Devlet yapılanmasında da yoktur.
O saydığınızın çoğu da Türk değil.
Askeri birliklerde de komutanlar vardır. Her türlü.
Saydığınızın çoğu da Türk değil zaten.
Yani biz onun için Türkiye'de, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde böyle Türklerin baskın mı olduğu bir sistem yoktur. Türklerin geride bırakıldığı, Kürtlerin ezildiği bir sistem var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde aslında Türk sorunu vardır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde Kürt sorunu yoktur. Kürtler hep zengin. Kendi bugün Karadeniz'i biz ele alalım. Ben Karadenizliyim. Bizim Karadeniz'deki bütün okulları Karadeniz'in zenginleri yaptırmıştır. Bütün hastaneleri Karadeniz'in zenginleri yaptırmıştır. Bütün köy yollarını Karadeniz'in zenginleri yaptırmıştır. Güneydoğu'da, Doğu'da Kürtler ne yapmışlardır kendi köyleri için? Kendi o fitneleyip dağlara çıkardıkları insanları, o besledikleri, ekonomik destek verdikleri insanlara ne refah getirmiştir Kürtler Doğu'da, Güneydoğu'da? Hiçbir refah. Ağalara, onların ağaların zulmüne onları ezdirmiştir. Onlara yaptıkları zulümleri de devlete mal etmiştir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşlarına kurulduğu günden beri 12 bin yıllık Türk tarihinde, 2400 yıllık devlet geleneğinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti toprakları üzerinde yaşayan hiçbir etnik ırka, hiçbir etnik yapıya zulüm etmemiştir, kötülük etmemiştir. Onlara hiçbir ayrıcalık yapmamıştır. Türkiye Türk olmak dünyada en değerli varlıktır. Türklerin herkes, dünyadaki bütün mazlumlar Türkleri beklerler. Türkler güçlü olursa dünyada adalet olur. Dünyada her şeyin en iyisi olur. Türklerin yaşadığı, Türklerin kurduğu devletlerde hiçbir zaman zulüm olmamıştır. Hiçbir zaman baskı olmamıştır. Tarihi inceleyebilirsiniz. Bu tarihlerle kanıtlanmış şeydir. Onun için Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Türkiye Cumhuriyeti Büyük Millet Meclisi, bak, evet hocam.
Şöyle İsmail Hocam, şöyle. Yani Türk milleti biz Türkler adalet duygusu yüksek olan, merhamet duygusu yüksek olan bir millet.
Buyurun hocam.
Zaten hatamız olmuş mu olmuştur. Yanlışımız olmuş mu olmuştur. Yani o demin de ben müdahale etmedi şöyle gördüm. Yani kimse bize teslim olmasın. Kanunlara, vatandaşlığımıza, devletimize teslim olsun. Yani hepimiz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vatandaşıyız. Ve o devlet bizim Kürdün de Türk'ün de göz bebeğidir. Varlığımızın garantisidir. Yani böyle bakmak lazım. Ben o yüzden müdahale etmiştim.
Hocam biz öyle o şekilde zaten bakıyoruz. Türk kimseye zulüm etmez. Türk kimseye şey yapmaz. Devlet, Türk yaşadığı devlette, ben Ukrayna'da yaşıyorum. Ukrayna kanunlarına harfiyen uyuyorum. Niye? Çünkü ben bu ülkede yaşıyorum. Çoluk çocuğumu burada, ben burada ekmek yiyorum. Ben bu ülkeyi kalkındırmak zorundayım. Çünkü ben Türk'üm. Türk ihanet etmez. Türk yanlış yapmaz. Türk Türk gibi yaşar. Benim ülkemde de yaşayan insanlar, nasıl ben burada yaşıyorsam benim ülkeme de gelmiş yaşayanlar, tarihten 500 sene önce gelmiş, 400 sene önce gelmiş, 1000 sene önce gelmiş, gelmiş yağmalamış, benim halkımı katletmiş, onun torunları ülkemde yaşarken bugün benim ülkemin toprakları içinde ya da benim sınırlarımda Türkmeneli coğrafyasında ben bir Türk Kürt denilen bir şer devletinin kurulmasına karşıyım. Türkiye Cumhuriyeti Devleti orada bu hayallere kimin öyle bir hayali varsa onun üzerine en şiddetli şekilde gitmelidir. Devletin görevidir bu. Çünkü Türk devleti koruyabilir. Devlet sınırlarının dışından korunur. Devlet senin içinden korunmaz. Devleti dışarıdan koruyacaksın. Dışını korursan içini zaten ıslah edersin. Onun için bizim sınırlarımızda kimse terör devleti kuramaz. Amerika'da kuramaz, Rusya'da kuramaz. Bizim düşmanlarımızdır bunlar. Rusya bizim hiçbir zaman dostumuz olmamıştır. Olduğu, yaşadığı coğrafyalarda hiç kimsenin dostu olmamıştır. Zulüm geldiği coğrafyaya zulüm getirmiştir. 10 milyonun üzerinde Türk'ü katletmiştir tarihe baktığınız zaman. Onun için bizim BRICS'te, MRICS'te, Rusya'nın olduğu hiçbir birlikte bizim yerimiz, bizim oralara gitmemizi bile şey, ben yadırgıyorum Cumhurbaşkanımızın gidip BRICS'te şey yapmasını. Onlar bizim ayağımıza gelecek. Biz onların ayağına gitmek. Onlar kim? Kim? Tarihte kim olmuşlar? Tarihte ne olmuşlar? Eşkıyanın ayağına asaletli bir devletin neferleri, asaletli bir devletin yöneticileri eşkıya bir devletin ayağına gitmez. Ukrayna'da milleti katlediyorlar. Bunlar aşağıda bugün Ukrayna biraz güçlü saldırsa ben inanıyorum ki o aşağıdaki Orta Doğu'daki bütün savaşlar duracak. Rusya ezildiği gün oradaki savaşı bugün ateşleyen de Rusya'dır. Aşağıdaki savaşı ateşleyen Rusya'dır. Amerika'nın gücünü Ukrayna'ya verdiği yardımı oraya getirmek için aşağıya ateşledi. Ukrayna yardım alamıyor. Şimdi Ukrayna cephelerinde sıkıntılar yaşanıyor. Ukrayna'nın cephelerindeki sıkıntıların sonrası nereye gelecek biliyor musun? Önce Avrupa'ya sıçrayacak, sonra Türkiye'ye sıçrayacak. Türkiye'ye sıçraması için aşağıdan Rusya Türkiye'yi sarıyor. Bugün nükleer santralını oralardan sarıyor. Bugün Sinop'tan sarmanın hedeflerini yapıyor. Bugün Türkiye'yi etrafını komple sarmanın hedeflerini yapıyor. Biz en büyük tehlikeyi görmüyoruz ve televizyonlarla, ulusal kanallarımızda eski emekli komutanların Rusya'nın tarafında olan şeyleri yayınlar yapması, oralarda Rusya'yı övmesi, bir generalin gidip Rusya'nın işte Ukrayna'nın kaç yüz tane uçağını düşürdüğünü demesi, bilmem kaç bin tane tankını parçaladığını demesi, bunları övünerek söylemesi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ne sıkıntı, yarınlarda ne sıkıntı yaşayacağı, yaşamak tehlikesinde olduğunu gösteriyor. Onun için şimdiden biz bunun önlemini almalıyız. Türkiye Cumhuriyeti Devleti Rusya'nın dümen suyunda gidemez. Rusya Türkiye'nin duman suyunda gitmek istiyorsa Türkiye'nin ilkelerinden, Türkiye'nin kurduğu dünyada kendine, Türkiye'nin uygar dünyanın kurallarına göre yaşamak istiyorsa biz zalimi de ıslah eden bir milletiz tarihimizde. Bugün bizim Rusya denilen şer devleti bizim topraklarımızda Yunanistan diye bir devlet kurdu. Bizim topraklarımızda Bulgaristan diye bir devlet kurdu. Bizim topraklarımızda Ermenistan diye bir devlet kurdu. Bizim topraklarımızda Kürdistan diye bir devlet kurmasına müsaade etmeyeceğiz. Onu kurdurmak isteyenlerin hepsinin bu Türkiye'de vatan haininden yargılandığı günleri göreceğiz. Türkiye Cumhuriyeti kenarısında, kıyısında, topraklarında, tarihi topraklarında kimse bir şer devleti, bir Türkiye'nin yarından tehlikeye atacak bir devlet kurmasına Türk halkı müsaade etmez. Türkiye Cumhuriyeti, Türk milliyetçileri buna müsaade etmez. Türk milliyetçileri bugün susmuşsa, kenarda duruyorsa bunlar korktuğundan değil, sindiğinden değil. Bu bizim rahmetli başbuğun bize söylemiş olduğu lider, teşkilat, doktrin ilkesine ihanet etmemek için, o ilkede şey yapmamak için susuyoruz. Suskunluğumuz asaletimizden, suskunluğumuz korkumuzdan değil. Yarın biz kükremeye başladığımız zaman herkes kaçacak, delik arayacak kendine. Çünkü biz bileniyoruz şu anda. Biz bileniyoruz. Bize karşı, bize karşı zulüm edenlere, bize karşı plan kuranlara, bize karşı bizim kardeşlerimizi katledenlere karşı bileniyoruz. Bugün biz ne Azerbaycan'ı Rus'un köpeği yaparız, ne Gürcistan'ı Rus'a köpek yaparız, ne Kazakistan'ı Rus'a köpek. Bir tane Türk devleti Rus'un himayesine girmeyecektir. Bir tane komşumuz da Rus'un himayesine girmeyecek.
İsmail Hocam,
Bizim mücadelemizin bu olması lazım. Bizim en büyük derdimiz, en büyük sıkıntımız bu.
İsmail Hocam, sizce bunu nasıl yapması lazım Türkiye?
Türkiye bunu nasıl yapacak hocam? Türkiye, Türk Devletleri Teşkilatı gibi kurulması zor olan bir teşkilat, kurulmuş teşkilatı yeniden yapılandıracak. Artık bu öyle şakaya alınacak bir şey değil. Bu Kütüphaneciler Derneği değil. Bu bilmem Kanarya Sevenler Derneği değil. Bu bir uygar dünyaya yeniden yön verecek bir sistemin kuruluşudur. Bunu kim kurar, bunu kim yürütebilir? Bunu ilim adamları, bilim adamları, konuya hakim olan dünyada nam salmış dev, mükemmel Türk düşünürler, mükemmel bilim adamları, ilim adamları var. Bu insanlardan niye biz faydalanmıyoruz?
Bir de örneği olması lazım değil mi? Bir de baş devletimiz örnek.
Adam kim?
Baş devletimiz örneği olacak değil mi?
Yani bugün dünyada bizim siyasetten bir kere Türk Devletleri Teşkilatı devletin baskısından devlet onu yönlendirmeyecek, o devleti yönlendirecek.
Devlet Türk Devletleri Teşkilatı'nı yönlendirdiği sürece Türk Devletleri Teşkilatı birilerinin emirleri. Emirleri bize lazım değil. Dünyadaki Türk dünyasını birbirine bağlayacak, birbirine yapıştıracak bir yapışkandır Türk Devletleri Teşkilatı. Bir üst kuruldur Türk Devletleri Teşkilatı. Bunun dünyadaki Türk devletlerinin hepsinde çok değerli bilim adamları, ilim adamları, tarihçiler var. Bunlar pasifize ediliyorsa ediliyorlar ülkelerinde. Bizim ülkemizde de pasifize ediliyorlar. Bunların hepsinin siyasetten, politikadan uzaklaşıp bu tarafa yönelmesi lazım. Ben mesela Yusuf Hoca'nın gidip parti kurmasını ben karşıyım böyle. Bilim adamının ne işi var? Tarihçinin ne işi var partilerden partilerle? Parti demek fitne demek, fesat demek, parti demek yolsuzluk demek. Bütün partiler, tarihte hiçbir tane parti yoktur ki yolsuzluğa bulaşmasın.
Hocam işte mecbur bırakıyorlar. İsmail Hocam mecbur bırakıyorlar. İşte mecbur bırakıyorlar İsmail Hocam. Yani sonuçta başka çare kalmadığı için.
Mecbur kalmayacağız. Mücadele. Hocam mücadele insanları ettikleri mücadelelerde aldıkları yaralardan yıkılmazlar. Güçlenirler. Aldığımız yaralardan yıkılmayacağız. Daha çok seminer vereceğiz. Servetimizi bu yolda harcayacağız. Çünkü yarın torunlarımızı, çocuklarımızın yarınları tehlike altında. Bizi köle etmeye uğraşıyorlar. Bizi yenemediler. Osmanlı'yı yıktılar, parçaladılar, yenemediler. Yenine Türkiye gibi bir devlet kuruldu. Bunu da yenemediler. Şimdi ne yapmaya çalışıyor? Türkiye'yi parçalamaya çalışıyor. Türkiye'yi eyaletlere bölmeye çalışıyor. Türkiye bölünürse, Türkiye parçalanırsa bütün Türk dünyası yok olur. Artık dünyada Türklük diye bir şey, kavram bir araya, onları birbirine bağlayacak hiçbir merkez olmaz. Türkiye bu işin merkezi. Bunun idraki içinde olmalıyız. Bunun idraki içinde çocuklarımızı yetiştirmeliyiz. Bunun idraki içinde politikacılardan hesap sormalıyız. Kimse Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yarınlarını o oturdukları koltuklara feda, onlar için feda edemez. Türkiye Cumhuriyeti Devleti onların hepsinden daha değerlidir. Onların soyundan sopundan değerlidir. Biz ülkemize sahip çıkmak zorundayız. Politikacılardan hiçbir şeyden korkmadan zindansa zindan, dar ağacıysa dar ağacı hesap sormalıyız. Bizim verecek, bizim ne namusumuza halal getirebiliriz, ne ülkemiz de bizim namusumuzdur, ne yarınlarımıza, çocuklarımıza halal getiremeyiz. Bu tehlikeleri her ortamda, her olduğumuz ortamda anlatmalıyız. Bir kişiye anlatsak iki kişiye, iki kişiye anlatsak iki kişiye, üç kişiye üç kişiye. Ekranlara çıkarmasalar da bizi, konuşturmasalar da bizi sokakta konuşacağız, kahvede konuşacağız, çay ocağında konuşacağız, camide konuşacağız, işte başka yerde parkta konuşacağız, uluslararası bir toplantıda konuşacağız, her yerde konuşacağız. Bunu susmayacağız, susmayacağız. Türkmeneli topraklarına Kürt devleti kurdurmayacağız. Batı Trakya'ya Kürt devleti bilmem Rum bilmem ne devleti, oradaki halkımızı yok edecek bir sistem kurdurmayacağız.
Bugün Balkanlarda Bosna'nın, Bosna Hersek'in, Kosova'nın buraların üzerinde oynanacak planların önünde duracağız. Bugün Gürcistan'da Rusya'nın hakimiyeti, yeniden kurmaya çalıştığı hakimiyetin önüne Gürcistan'daki Türk milletini uyandırarak geçeceğiz. Oradaki bu uyandırmaya yaşatacak insanlara değer vereceğiz. Onları daha çok basının önüne çıkaracağız. Bunlar hepimizin görevleri var. Onlara sahip çıkacağız. Onları programlarımızda anlatacağız. Bugün Azerbaycan'da Türklüğün geri plana atılmasına müsaade etmeyeceğiz. Bunu konuşacağız. Bugün Kazakistan'da elmaları satamayacağım diye, ben senden elma almayacağım diye Kazakistan tehdit edip yeniden masaya oturtulan bir katil Putlere, katil bir Putin'e, o şerefsize müsaade etmeyeceğiz. Kim isterse bana darılsın bu söylediğim söz için. Özür de dilemem, bir şey de dilemem. Neyse onu söylüyorum. Ona müsaade etmeyeceğiz ki bizim halkımızı yeniden kendine köle edecek. Köle edecek bizim bir tane insanımız yok. Biz daha Rusya'nın hakimiyeti altındaki 39 milyon Türk'ümüzü daha kurtaracağız. Onları da onların elinden kurtaracağız. Onların da onun zulmünden kurtaracağız. Onun için de mücadele edeceğiz. Başka çaremiz yok. Yarınlarımızın olmasını istiyorsak bunu yapacağız. İstemiyorsak, diyorsak ki biz mutluyuz, para kazanıyoruz, karnımızı doyuruyoruz. Yarın çocuklarımızı birileri katleder, şey yapar. Onlar da bize beddua ederler. Bizim babamız, anamız, dedemiz bize şey yapmadı. Ben çocuklarıma da torunlarıma da esareti bırakmak istemiyorum. Ben konuşacağım, susmayacağım. Her ortamda konuşuyorum, her yerde konuşuyorum. Bazen bana diyorlar ki çok konuşmaz, şey yaparlar, canınızı yakarlar. Yaksınlar benim canımı. Benim canım bu millete feda olsun. Benim her şeyim bu millete feda olsun. Onun için hepimiz bunun mücadelesini verirsek dava adamı oluruz. Veremezsek bu mücadeleyi bizim yaptığımız şey işte anca yeriz, yatarız, kalkarız, yemek yeriz, gezeriz, yatarız, kalkarız, günlük faaliyetlerle hayatımızı geçiririz. Bir gün göçer gideriz bu dünyadan. Derler ki ya, işe yaramaz adamın tekiydi. Ben arkamdan işe yaramaz adam dedirtmek istemiyorum.
İsmail Hocam, ağzınıza yüreğinize sağlık.